Hava atışı yapıldı. İlk hücum konuk Gaziantep Basketbol'un iyi seyirler. Paco Cruz. dört saniye kala el üzerinden üç sayılık atış. Paco Cruz. Şimdi Ryan Luther çıktı perdeden. Alfa Kaba'ya indirdi. Ryan Luther'dan müthiş bir pas. Alfa Kaba o pası çift el smaçla asiste çevirdi. dokuz üç. Şimdi bir alan savunması vardı. Az da olsa Gaziantep Basketbol'da sonrasında Jeremy Simmons isabeti buldu. Yiğit Arslan. Bir pas arası geldi Q J Peterson'dan. Q J Peterson topu çaldı. Sonrasında çift el smacı vurdu. Bu top kaybı ve basket beraberinde Hakan Demir'e molayı aldırıyor. Ryan Luther. Top alır almaz gitti çembere. Ryan Luther. Oo, kötü de düştü. Neyse ki önemli bir şey yok. Ryan Luther çok iyi gitti çembere. Çift el smaç. Paco Cruz. Milton Doyle kaldı karşısında, kullandı perdeyi. Orta mesafeli atış kısa kaldı. Muhsin Yaşar. Takip smacı Muhsin'den. Üst üste dört sayı. Tek elle bitirdi pozisyonu Muhsin. Casey Shepard. Boyalı alana girdi. Muhsin'i buldu. Muhsin Yaşar zor pozisyonda isabet. Üst üste altı sayı. Casey Shepard kesti driblingini. Muhsin'i indirdi. Muhsin Yaşar solundan döndü. Panyalı atış. Üst üste sekiz sayı. Alfa Kaba'nın perdesini kullandı. Boyalı alana girdi. Gitti çembere Milton Doyle. O boşluğu çok iyi buldu. Koridorda devam etti. Çift el smacı vurdu. Çok iyi bir mücadele izliyoruz. Şimdi Tomislav Zubcic bomboş kaldı. Tomislav Zubcic. Tomislav Zubcic topu havaya fırlattı. Jeremy Simmons. İnanılmaz bir alley-oop. on iki dörtlük bir seri Tofaş'tan. Şimdi Paco Cruz tepeden üç sayılık atış. Paco Cruz. Şimdi Ryan Luther fake'ine cevap aldı. Sonrasında Alfa Kaba'yı buldu. Luther'dan bir asist daha. Kaba'dan bir çift el smaç daha. Farkı ikiye indirmişti TOFAŞ. Sonrasında dört sayı üst üste Alfa Kaba'dan. Alfa Kaba'ya topu yollamak istedi. Savunma girdi araya. Top Gaziantep Basketbol'da kaldı. Milton Doyle alır almaz çok uzaklardan yolladı Milton Doyle. Şans anı Gaziantep Basketbol için panyalı bir üçlük. Orhan Hacıyevo'nun savunmasında Zubcic boyalı alana girdi. Zubcic çok iyi indirdi. Jeremy Simmons sağ blok geldi. Alfa Kaba'dan bir blok daha. Q J Peterson girdi boyalı alana. Yüksekten bıraktı Q J Peterson. Bu maçta ikinci kez teknik faul geliyor Hakan Demir'e. Hakan Demir kurallar gereği maça nokta koyuyor. Parkede yer alamayacak TOFAŞ baş antrenörü.
Muhsin Yaşar'dan çok iyi bir asist. Elgin Cook çift teslimacı vurdu pot altında. Çok iyi gördü arkadaşını Muhsin. Gaziantep Basketbol bakalım bu süreyi kullanabilecek mi? Orhan Hacıyeva tepede aldı topu. Süre dolarken üç sayılık atış Orhan Hacıyeva. Yeniden Tomislav Zubčić alır almaz baktı potaya. Tomislav Zubčić. yirmi birinci sayısı Tomislav Zubčić'in. Q J Peterson, Elgin Cook'un karşısında. Peterson girdi boyalı alana. Elgin Cook'un üzerinden atışında isabet yok ama orada Alfa Kaba var. Ve Bursa'da karşılaşmaya nokta koyuyoruz. üç sayılık atışta isabet yok. Maç sonucu TOFAŞ yetmiş, Gaziantep Basketbol seksen dokuz.